Merhaba. Bu videoda sizlere geri dönüşüm hakkında ilginç bilgiler derledim. İyi seyirler. Her gün yirmi yedi bin ağaç, çoğu endüstriyel, günlük tuvalet kağıdı ihtiyacınızı karşılamak için kullanılmaktadır. Bir ton plastik geri dönüştürüldüğünde üç bin beş yüz yedi bin litre yakıt tasarrufu edilmektedir. Bir ton kağıt geri dönüştürüldüğünde yaklaşık yedi bin beş yüz litre su tasarrufu yapılır. Bir plastik şişenin geri dönüşümü ile kazanılan enerji ile yüz wattlık bir ampul dört saat boyunca kullanılabilir. Her gün milyonlarca plastik şişe çöpe atılmaktadır. Bu şişelerin geri dönüşüme uğradıkları halde her birinin doğada yok olması en az beş yüz yıl sürer. Her yıl altı milyar kilogramdan fazla çöp deniz ve okyanuslara dökülmektedir. Aynı alüminyum kutuyu tekrar tekrar geri dönüştürebiliriz. Kağıt, plastik, cam, metal, tekstil ürünleri ve birçok elektronik ürün geri dönüştürülebilir. Geri dönüşüm yapılan maddeler Geri dönüşüm yapılan maddeler arasında en zoru plastiktir. Çöpe atılan organik atıklar gübre yapımında kullanılabilir. Saniyede bir damla damlatan bir musluk bir yılda yaklaşık iki ton suyun israfına yol açmaktadır. Bir otomobilin yüzde sekseni geri dönüştürülebilir. Çok ilginç bir bilgi. Yağ aldırma işlemi liposuction ile insan vücudundan çıkarılan yağ eğer dönüştürülürse yakıt olarak kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak etmeye devam.